Merhaba, burası devlete ait Neukölln Mezarlığı. Ee, birazdan biraz daha içerilere doğru gireceğim. Ee, iki gündür e, grev var. Bu yüzden merkeze ve diğer yerlere gitmek için işte, işte ya taksi tutacağım ya kendi arabam olacak ya da bir bisiklete bineceğim falan. Eve yakın diye gezilebilecek en mantıklı, görülebilecek en mantıklı yer burasıydı. Ee, fakat burada ilginç bir şey var. Mezarların çoğunluğu Birinci Dünya Savaşı'nda görmüş, İkinci Dünya Savaşı'nda. Yani görmüş derken bu insanlar Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda yaşamışlar burada. Koca iki Dünya Savaşı'nın yükünü almışlar üzerlerine. Buradan kendi adıma şunu öğreniyorum. Yani ölüp gideceğiz. Bu kötülük yapma hırsı nedir? Gerçekten nedir? Böyle gidiyorsun işte. İki Dünya Savaşı da görsen gidiyorsun. Hiçbir şey görmesen de gidiyorsun. Bilmiyorum. Nasıl olsa da öğretilse insanlara iyilik, güzellik. Nasıl olsa yani. Yani bu insanlar iyiler miydi, kötüler miydi bilmiyorum ama rahat uyusunlar. Rahat uyusunlar. Artık onlar için hiçbir dert yok.